Merhaba arkadaşlar, Kurt Akademi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle sekizinci sınıf Günay Yayınları Bumerang serisi dördüncü ünite beceri testleri üç ile dersimize devam ediyoruz. İşte ilk sorumuza dersimize başlamadan önce kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet arkadaşlar, sorumuza dersimize başlayalım. Bir mağaza sezon sonu kampanyası için dört farklı afiş hazırlatmıştır. Mağazada fiyatı yüz seksen T L olan pantolonlardan üç adet alan Adem Bey'in kasada kendisine sunulan kampanyalardan birisini, birini seçmesi isteniyor. Buna göre sunulan en avantajlı kampanya hangisidir? Gerçi en avantajlı dediğimiz fiyatının en uygun olması demektir. Yani en ucuz olan diyelim. Fiyatı en az olanı seçeceğiz gençler. Birinci kampanyamızda gençler üç al iki öde vardı. O halde gençler bir pantolon yüz seksen liraysa seksen çarpı ikiden sadece ikisini ödeyecek. yüz altmış lira ödemesi gerekir. İkinci kampanyada gençler her ürün, her bir ürüne yüzde elli indirim yapılıyor. Şöyle gösterelim gençler. İkinci kampanyamız bol bol kampanya gençler. seksenin yüzde ellisini indirmek demek yüzde ellisini ödeyeceğiz demektir gençler. Yani yarısını ödeyeceğiz demektir bu. Bölü iki ile çarparsak evet her bir pantolon aslında doksan T L ödeyecek. üç tane pantolon aldığı için doksan çarpı üçten burada iki yüz yetmiş T L ödemesi gerekiyor. Mega kampanyaya baktığımız zaman gençler bütün ürünlerde yüzde otuz indirim yapılıyor. Gençler üç tane ürün almış olsaydık seksen çarpı üçten beş yüz kırk T L ödeyecektik. Her bir üründe gençler bütün ürünlerde yüzde otuz indirim yapılırsa yani yüzde yetmişini ödeyeceğiz demektir. Sevgili gençler, o halde ben beş yüz kırkın yüzde yetmişini bulmak için yetmiş bölü yüzde çarparsak şöyle sıfırlar gider. elli dört ile yediyi çarpıyoruz. yedi kere dört yirmi sekiz, elde var iki, yedi kere beş otuz beş, iki daha otuz yedi. Gördüğünüz gibi üç yüz yetmiş sekiz T L ödemesi gerekir mega kampanyada diyoruz. E son olarak duble e, kampanyaya baktığımız zaman birinci üründe gençler herhangi bir indirim yapılmıyor. Buna yüz seksen lira ödeyeceğiz. İkinci ürüne yüzde on indirim yapılıyor. Yani ikinci üründe yüzde doksanı ödenecek. yüz seksenin yüzde doksanını bulmak için doksan bölü yüzde çarparsam sıfırlar gider. on sekize dokuz çarpıyorum. Buradan yüz altmış iki lira ödeyeceğiz. Altına yazıp toplayalım. Üçüncü üründe gençler yüzde altmış indirim yapılıyor. Yani kırkı ödeniyor. seksenin yüzde kırkı kırk bölü yüzde çarparsak sıfırlar sadeleşirse on sekiz çarpı dörtten yetmiş iki lira da buraya ödeyeceğiz.
Bunların toplamı gençler duble kampanyada ödenecek tutar olacak. dört, sekiz, altı daha on dört, yedi daha gençler yirmi bir. Elde var iki, bir, iki, iki de elde dört. Buradan da gençler gördüğünüz gibi dört yüz on dört T L ödemesi gerekiyor. En uygun fiyat iki yüz yetmiş lirayla bol bol kampanyadır. Bundan dolayı da Bolu seçeneği sorumuzun doğru yanıtı olur diyoruz. Evet, ikinci soruyla devam ediyorum. Evet, ikinci sorumuzda eğimi eksi üç bölü iki olan sıfır virgül altı noktasından geçen D bir doğrusu. Eğimi bir bölü iki olan ve sıfır virgül iki noktasından geçen D iki doğrusu ile Y eşittir sıfır olan doğrusu arasında y eşittir sıfır doğrusu arasında kalan bölgenin e, kalan bölge aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Gençler öncelikle birinci doğrumuza bakıyoruz. Yani D bir doğrusuna baktığımız zaman eğim gençler eksi üç bölü iki yani sola yatık olacak. Aynı zamanda e, sıfır virgül altı yani y'nin altı olduğu, olduğu yerde kesecek. Bakın gençler burada dörtte kestiği için zaten her ikisi de sola yatık gençler, B'yi eleriz. Gençler C'ye baktığımız zaman bakın burada sıfır virgül altı noktası burası. Bu nokta, bu doğrumuz gençler yani bu D bir doğrusu olması gerekiyor. Ama bu sağa yatık olduğu için C'yi de eleriz. A'ya baktığımız zaman gençler bakın burası altı, sıfır virgül altı noktası ve bu doğrumuz sola yatık olabilir. D'de gençler yine bakın sıfır virgül altıda kesiyor. Sola yatık gençler olabilir. İkinci doğrumuza bakıyoruz. D iki doğrusuna. Eğim bir bölü iki olacak ve sıfır virgül iki noktasından geçecek. Hadi gençler şuraya gelelim. Gençler sıfır virgül ikiden geçiyor. Evet. Eğimi kontrol edeceğim. bir bölü iki mi diye kontrol edeceğiz. İşte bakın burası iki birim, burası dört birim. Gördüğünüz gibi bu doğrumuzun eğimi iki bölü dörtten bir bölü iki olur. Yani sorumuzun yanıtı Denizli seçeneğidir. A'ya bakalım gençler. Gençler dikkat ederseniz bu da sola yatık olduğu için negatif bir eğim olması gerekiyordu. bir bölü iki pozitif olduğu için tek bunu da eleriz gençler. Evet, buradan Denizli seçeneği sorumuzun doğru yanıtı oldu diyoruz. Üçüncü sorumuzda aşağıda doğrusal grafiklerden birincisi zamana bağlı olarak bir aracın deposunda kalan benzin miktarının yola bağlı değişimini, diğer grafik ise aracın sabit hızla gittiği yolun zamana bağlı değişimini göstermektedir. Buna göre deposu tam dolu olan bu araç sekiz saat sabit hızla giderse deposunda kaç litre benzin kalır diyor. İşte önce grafiğe baktığımız zaman üç saatte yüz yetmiş kilometre yol gidiyor.
sekiz saatte gidip e, gittiğini bulabilmek için gençler sekiz saatte x kilometre yol gider diyorum. Buradan doğru orantı olduğu için içler dışlar çarpımı yaparsak üç x eşittir iki yüz yetmiş çarpı sekiz olur. Buradan her iki tarafı üçe bölersem iki yüz yetmişi üçe böldüm, doksan kaldı. X'in değeri doksan çarpı sekizden yedi yüz yirmi kilometredir. Demek ki gençler yedi yüz yirmi kilometre gidecek. Gençler birinci grafiğe baktığımız zaman elli litre benzin gençler bin iki yüz kilometrede tamamen bitiyor. O halde ben bin iki yüzü elliye bölersem bir kilometre ile ne kadar e, yol aldığını buluruz gençler. bin iki yüzü elliye böldüm, yirmi dört kilometre. Şöyle diyeceğim gençler, bir kilometre, bir litre ile yirmi dört kilometre yol gidiyorsa x litre ile yedi yüz yirmi kilometre yol gider diyoruz. Yine gençler doğru orantı vardır. İçler dışlar çarpımı yaparsam yirmi dört x eşittir yirmiden, eşitliğimizi dört ile sadeleştirelim. Buradan da x'in değeri yedi yüz yirmi yirmi dörde bölersek otuz litre. Gençler otuz litre benzin harcadı. Ben kalanı sorduğu için başlangıçta elli litre vardı. elliden otuzu çıkartırsam gördüğünüz gibi yirmi litre benzin kalır diyoruz. Ve yirmi litre cevabını Bolu seçeneğinde işaretliyoruz. Dördüncü sorumuzla devam edelim. Evet gençler, yanda kareli kağıtta verilen koordinat sisteminde bir lokanta kendi iş yerini belir-, kendi yerini belirleyerek, işaretleyerek en fazla dokuz kilometreye kadar sipariş alabilmektedir. Koordinat sistemindeki her yatay veya dikey bir birim uzaklık bir kilometreye karşılık geliyor ve siparişler en kısa yollar kullanılarak ulaştırılıyor. Lokantanın koordinatı eksi üç virgül üç ve bütün sokaklar yatay veya dikey olduğuna göre hangi sokağın sakinlerinin tamamı lokantadan sipariş veremeyebilir diye soruyor. Gençler öncelikle lokantanın yerine bakalım. Eksi üç virgül üçtü. Burası orijin gençler. Şöyle gösterelim. Eksi bir, eksi iki, eksi üç. Burası gençler bir, iki ve üç. İkisinin kesiştiği yer burası lokanta. Gençler Papatya Sokağa baktığımız zaman Papatya Sokak'ta yukarı doğru çıktığımızı düşünelim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz gençler. Bakın buraya kadar sekiz birim var. Zaten sol tarafı daha yakın gençler. Yani Papatya Sokak sipariş verebilir. Krizanteme baktığım zaman gençler zaten bakın burada lokanta olduğu için bir, iki, dört, beş. beş birim olduğu için burada hepsi. E, sağ tarafa doğru da bakalım. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın sol tarafta en uzak yer beş birim. Sağ tarafta en uzak yer gençler gördüğünüz gibi altı birim. Yani buraya da sipariş verebilir diyoruz. Bir sokağa geldiğimiz zaman taşıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bakın gençler burası on birim uzaklıkta, yani on kilometre uzaklıkta. Bundan dolayı ne diyoruz sevgili gençler? Buraya sipariş verilemez diyoruz. C şıkkını doğru yanıt olarak işaretliyoruz. Evet gençler, bu soruyla da dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.